Hello! Herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Yavrum hem müzik girsin.
Fillerin hamilelik süresi ne kadardır?
Kısacık bir şeydi.
Soruları soran da çok kültürlüymüş gibi geliyor cevaplar burada diye böyle.
Değil mi?
He, çok rahatım zaten şu an. Linç yemem falan.
Yapıştırdım. on sekiz ay.
İki hafta.
Ne? Oha! Bir dakika şimdi. Bir dakika şimdi. Bir dakika. Bir dakika. İki haftada fil doğurdu.
İki haftada fil bence çiftleşemez.
İki haftada sevgilisini bulamaz o fil. Sen nasıl iki haftada... Yavrum.
Kardeşine çıkacağım gibi ama.
Çık çık.
Okey.
Kalp bir boyunu posunu görsünler ya.
Vay. Ha, şöyle bir zayıfladım da ha inceden,
Ha evet, biraz
Bize bir
farkında mısın?
zayıflamışsın.
şarkı söyler.
Ha General. Alıyorum.
Bence.
General. Bakayım.
Yersin.
General. Okay, I am general right now. General. Oh, general dedi. Şu kadar euro dedi. Ben geri zekalı gibi aldım. Sonra bir baktım üstünde etiket var. Günümüzün şeyi çıktı. O yüzden de koyuyorum bunu buraya. Parasını çıkarsın yani. At şöyle gönder.
Aa, mont güzelmiş, bende kalsın.
Öncelikle hepinize iyi günler diliyorum. Ee, benim kendine müzisyene sorum aldığı en pahalı ayakkabının kaç haneli olduğu ama T L kuru ile.
Ayakkabılarımla karşılayamadım çünkü ayakkabılarımı kaybettim. Biliyorsunuz en son Paris videosu attık.
Videoyu sevdiniz mi bu arada?
Ben Eiffel Tower'ın altına yüz elli euro dolandırıldığım için benim için önemli o video.
Eyfel'in tavırları pek hoşumuza gitmedi o yüzden.
Konumuzu almaya gidiyoruz.
Özgürlük heykelinin ayak numarası kaçtır?
Figürünün mü yani o figürün?
Şu kırk sekiz ise bak şöyle hesapla. Bu kırk sekiz abi.
Soloya...
Sola atanı çok pahalıydı. O yüzden sola atmayan tercih ettim. Ee, biz...
C.
Evet. İsminiz?
Cemal.
Ne iş yapıyorsunuz Cemal Bey?
Kendine Cemal.
Camcıyım.
E, normal bildiğimiz pencere camları mı yoksa başka camlar mı?
Camına göre değişir.
<laughs> Güzel. İyi kazanabiliyor musunuz bu işte?
Cahil cahil bana sorular sorma şimdi.
<laughs> Ne alaka?
Camcı diyoruz, kazanıyoruz yani abi.
Tamam peki hadi kabul ediyorum. Devam ediyorum. Nerelisiniz onu sormayı unuttuk.
Ceyhan.
Ceyhan'ın nesi meşhur?
Camı. <laughs>
Yeter artık cam deyip durma.
Hep ilk, ilk konu onu kurunca o aklıma geliyormuş.
Ceyhan'dan İstanbul'a gelme hikayeniz sebebi nedir?
Çüş.
Bize tek bir kelimeyle açıklar mısınız?
Cevizleri çok seviyorum.
<laughs> O kadar içten ve şey söyledin ki kabul edesim geldi. Cevizleri çok seviyorum. Tabii İstanbul'umuzun cevizleri meşhurdur. Sorayım bari, en sevdiğiniz yemek nedir ceviz dışında?
Cacık olabilir.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Çok cağ Murat
Çok sağ olun.
Burada.
Oo. Çemişgezek.
Köyde yaşıyorsun, bahçedeki hayvanlarına biraz susar mısın dedin.
Susar mısın? Susmak anlamında mı?
Susmak anlamında.
Sus. İçecek.
Kuzuların sessizliği mi ne?
Nasıl abi bin iki yüz olur ya?
At buraya Utku. Efendim ne?
Şey kuruyoruz da nasıl ol? Sen nasıl bilmezsin ya bu soruyu? Bak nasılmış hissiyatı gördün mü yanlış bini?
Bir dakika, ben soruyu yanlış anlamışım. Bir insan normal konuşmada mesela beş yüz kelime kullanır normalde, biliyor musun?
Bak bak şimdi kendi bildiklerini anlatıyor şu an kendini öne çıkarmak için.
Ya ne alakası var? beş yüz kelime konuşursun ya günde.
Ee, ne yapayım bu bilgiyi şimdi?
Kelime çeşidi olarak.
Kime göre abi?
Ya tamam neyse sizsiniz. Sor Roman sor.